Profesör Suat Sezgin Hoca ile ilgili bir metin. Şimdi önce metni okumadan önce ne yapıyorduk? Güzelce bir sorular okuyalım. لِمَاذَا يُعَدُّ الْاُسْتَاذُ Sezgin alimen ve raiden fi tarihil ulumil arabiyyeti vel İslamiyeti? Profesör Sezgin niçin Arap ve İslam ilimleri tarihinde öncü ve alim birisi kabul edilir? Yani şurası alim ve rait olmasının sebebini istiyor. Burayı sınavdayken çizdik. Mutlaka yuvarlak içine alalım. İnhemeke fiilinin anlamını istiyor. Standart bir soru zaten. Nestenticu minen nassi ennel üstâze Sezgin kad tatarraga fil muhadarat illeti elgaha. E, vermiş olduğu konferanslarında değinmiştir. Neye değinmiş? Arkadaşlar tatarraga fiilini aklınıza tutun. Bir de el muhadarat belki daha iyi olur. Konferanslarında neye değinmiş? Onu bizden istiyor. Evet, burası çıkarım sorusu. Onu görmeyeceğiz. Yuaddu el muerrihu Türkiyyü şehirul üstazu Fuat Sezgin. <clears throat> Meşhur Türk Profesör Fuat Sezgin kabul edilir. Alimen bir alim ve raiden bir öncü. Fi tarihil ulumil arabiyyeti vel İslamiyeti, Arap İslam bilimleri tarihinde. Şimdi arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şu alim ve raidin cevabı aslında bir de bir defa fakat ellefeden itibaren olan kısım elli dokuzuncu sorunun cevabı oluyor. Fakat ellefel adide minel kütübi vel mevsuati dahmeti elleti errahat errahatil ilme vel hadaratel İslamiyete. İlmi ve İslam medeniyetini tarih olarak tarihi bir şekilde kaydeden e, dahma, kocaman kitaplar ve birçok ansiklopediyi telif etmiştir. Ne yapmış arkadaşlar? Ee, İslam medeniyetine yönelik, ilim ve İslam medeniyetine yönelik birçok kitap ve ansiklopediyi yazmış. Hemen elli dokuzu çözelim. Bisebebi husulihi ala şehadetil macistir ve doktora. Yüksek lisans ve doktora belgesine sahip olduğu için ve icraihi yaptığı için diraseten fi tarihil ulumi vel hadaratil İslamiyeti, İlim ve İslam medeniyeti tarihinde bir araştırma yaptığı için. Eledik. Bana ansiklopedi ve kitap lazım. Liennehu çünkü o inhemeke kendini verdi fi diraseti turasil arabiyyi Arap kültürünü araştırmaya ve tarihil ulumi ve ilimlerin tarihini indel arabi Arap, Arap ilim tarihini diyelim. Ve hasala elde etti ala şehadatin aliyetin fil arabiyeti Arapçada yüksek belgeleri belgelere ulaştı, belgeleri elde etti. Bisebebi ziyaretihi lil adidi mined duvelil arabiyeti birçok Arap ülkesini ziyareti sebebiyle ve ilgaihi ve vermesi, atmak yani elga muhadara konferans vermek. Konferans vermeleri sebebiyle fi mecali tedrisil arabiyeti fi Almanya. Almanya'da Arapça öğretimi alanında konferanslar vermesi sebebiyle bulamadık. لِأَنَّ الْبُحُوثَ الَّتِي اَجْرَاهَا فِي مَجَالِ التَّارِيخِ Çünkü tarih alanında vermiş olduğu araştırmalar, yapmış olduğu araştırmalar kânet zâ sıletin alakalıydı bi tarihi şuubi halk to toplumların tarihiyle başka vel vaki'il arabiyyil muasiri çağdaş Arap gerçeği ile ilintiliydi. Arkadaşlar bakalım ki niye de E şıkkı. Liennehu ellefel adide minel kütubi. Çünkü birçok kitap yazdı. Vel mevsuati ed-dahmeti. Bakın aynen geçiyor. Kocaman e, ansiklopediler. Vel gayyimeti ve değerli. Elleti errahat tarih koyan mesiratel ilmi vel hadaratil İslamiyeti. İlmin ve İslam medeniyetinin akışını tarihleyen, akışının tarihini belirleyen birçok kocaman kitaplar ve ansiklopediler yazmıştır. Değerli arkadaşlar çözdük mü elli dokuzu? Çözdük. Bu yöntemi uygulayabilirsiniz sınavda. Yani bu yöntemi uygulamanız için arkadaşlar önce şu yuvarlakları mutlaka belirlemeniz lazım. Vulidel Üstazü Sezgin, Üstad Sezgin, Profesör Sezgin doğdu fi İstanbul'e, tamam. Ve hasala elde etti alel macistir, yüksek lisans yaptı yani. Fi aksami şarkiyati, şarkiyat bölümünde, yani Doğu dilleri bölümünde. Min camiat İstanbul. Ve teallemel arabiyete, Arapçayı öğrendi ve ecadeha ve onu iyi öğrendi, iyi yaptı. Sümme safara sonra yolculuk yaptı ba'de zalike ila, ila Almanya. Tamam. Ve hunake işte orada inhemeke, arkadaşlar bu inhemekeyi sormuş zaten. E, kendini verdi. Fi diraseti turasil arabiyyi, Arap kültür araştırmasına ve tarihil ulumi indel arabi ve Araplardaki ilim tarihini araştırmaya kendisini verdi. Ve kânet simaru zâlike bunun meyveleri oldu. Ne oldu? İ'dadehu hazırlaması oldu. Risalete doktora, doktora tezini hazırlaması oldu. Hangi alanda? Fi tarihil ulumil arabiyyeti. Arap ilimleri tarihinde. Nerede? Fi camiati Frankfurt. Elleti asbaha fiha üstazen fima ba'du. Daha sonra profesör olduğu Frankfurt Üniversitesi'nde.
Fakat zara Sezginu, Sezgin ziyaret etti. El adide mined duvelil arabiyeti, birçok Arap devletini. Ve kaddeme sundu hilale hadihi ziyarati, bu ziyaretleri esnasında, sırasında mecmuaten bir bölüm, bir grup minel muhadaratil gayyimeti, değerli birçok konferans verdi. Tenavelet arkadaşlar faili hiye muhadarata gider. Bu kıymetli, değerli konferanslar aldı, içerdi. Gadaya sorunlar, turasiyeten kübra, büyük kültürel sorunları ele alıyordu. Temesselet kendini gösterdi bu konferanslar ya da öne çıktı. Fi dabti belirlemede menheciyetil bahsi, e, konu met, araştırma metodunu belirlemede kendini öne çıkardı. Fi mecali turasil arabiyeti, Arap kültür alanında araştırma metodunu belirlemede kendini öne çıkardı. Ve ehemmiyetil isnadi fil ulumil arabiyeti vel islamiyeti. Arap ilimleri ve İslam, Arap İslam ilimlerindeki isnadın ehemmiyetini belirlemede kendini gösterdi. Kema tatarraga, arkadaşlar bakın diğer sorunun cevabı işte burası. Kema tatarraga fi muhadaratihi, nitekim konferanslarında değinmişti. İla ishamatil ulemâil müslimine, Müslüman alimlerin katkılarına, fi tatviril ulumi, ilimleri geliştirmede ve tesiraha ve etkilemede ve etkilemesinde, bu ilimlerin etkilemesinde, fi Avrupa, Avrupa'daki etkisine e, değindi ve beyyene açıkladı devraha, bu ilimlerin rolünü açıkladı. Fil ikla'il hadariyil garbiyyi. İkla' arkadaşlar uçağın hani kalkması, kalkmasıydı ya, fırlama. Yani hamle, yani kalkış. Yani Batı'nın medeniyet kalkışmasında ki rolünü de açıkladı. Sümme tatarraga, sonra değindi. Tatarraga ila değinmek önemli, çok önemseyelim bunu. Neye değindi? İla gadaya fikriyetin. Fikri konulara, sorunlara. Leha sılatun bil vaki'il arabiyyi vel islamiyyil muasiri. Çağdaş Arap ve İslam gerçeğiyle olan bağına bir de fikri konulara değindi. Peki hocalarım, nereden başlayalım? Bana sorarsan gel şu Kema Tatarraga'yı bulduk ya. Bu konferanslarda arkadaşlar neye değinmiş? Ee, ilimlerin Avrupa'ya etkisine ve Batı medeniyetini bir nevi zıplatmasına, hamle yapmasına değinmiş. Gelin diğer direkt o soruyu çözelim. Bakın şurasıydı. Kat tatarraga değindi el muhadarat fil muhadarati elleti elgaha, vermiş olduğu konferanslarında ila şuna değindi. Neye değindi? Ee, İslami ilimlerin Batı medeniyetine olan katkısına. İlal gadayel fikriyeti lleti leha sılatun ve sigatun bi dirasetil lugati vel ulumil arabiyyetil muasirati.
Hmm, dil ve çağdaş Arap ilimleri araştırması ile olan sağlam vesika, sağlam bağı olan fikri sorunlara değindi. Hayır, o batıya etkisine ihtiyaç var. Neye? İlâ dabti menheciyetil bahsi fit turasil arabiyye. Arap kültüründeki araştırma yöntemini belirlemeye değindi. Başka ve ishamatil ulemâil müslimine fi tatviril ulumi ve Müslüman alimlerin ilimlerin gelişmesine olan katkısına da değinmiş oldu. Bakın bu arkadaşlar Müslüman alimlerin katkısından bahsediyor. Dabtı menheciyeti tarihi bil isnadi ilel hadaratil garbiyyetil kadimeti vel muasirati. Eski ve çağdaş Batı medeniyetlerine e, tarihin isnat ile belirlenme yöntemine değindi. Olmaz bu. İlâ tavdihi ra'yihi, görüşünü açıklamaya değindi. Fi mevkifil garbi, Batı konusunda min dirasetil gadaya et-turasiyye el-muteallika bi'ş-şarkiyyati ve dirasetil arabiyyeti. Arapça araştırma ve Doğu dilleri ile ilgili kültürel sorunları araştırmaya Batı'nın e, konumu hakkında, duruşu hakkındaki görüşünü ifade etti. Evet, tercüme ettim ama değinmediğini anlıyoruz. İlâ ez-ziyarâtilleti kâme biha, yapmış olduğu ziyaretlere değindi. Lil adîdi mined-duvelil arabiyyeti vel urubbiyeti. Arap, birçok Arap ve hmm, Avrupa devletlerine yapmış olduğu ziyaretlere değindi. Başka vel buhusilleti ecraha fi mecalit tarihi, tarih alanında yapmış olduğu araştırmalara değindi. Anlamını anladık arkadaşlar. Dolayısıyla o e, Müslüman alimlerin veya da İslami ilimlerin batıya katkısı diyebileceğimiz B şıkkını gördük hocalarım. Tamam arkadaşlar. E, Tatarraka metinde de gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hem tatarraka fi var, şey affedersiniz, e, tatarraka ila var. Düzeltiyorum. E, şuradaki ya da şöyle yapayım ki yanlış anlaşılmasın. Tatarraka ila, tatarraka ilası şurada geldi. Sonrasında geliyor. Çünkü şuradaki fi yani zarfiye kendi anlamında konferanslarında değindi. Neye? İla ishamat. Dolayısıyla hocam Furkan kardeşim tatarraka ila bir şeye değinmek Türkçe'ye de uyuyor. İle e a. İnhemeke fiilin arkadaşlar anlamını bulalım. Anlamı neymiş? Tehavene. Arkadaşlar eleyerek gideceğim. Tehavene E, gevşeklik gösterdi. Tehavene. Gevşeklik gösterdi. Bunun küçümsemek anlamı var mı? E, mesela şuradaki arkadaşlar B, E şıkkı olmaz. Çünkü bu E şıkkı tam olarak küçümsedi demektir. Küçümsemek. Tehavene fiili de gevşeklik gösterdi diye biliyorum. Evet. Her iki anlamı varmış. Yani ihmal etmek, gevşek davranmak, bir de küçümsemek. Yani B ile E aynı anlamda. Ehmele zaten ihmal etmek. İnkebbe bir şeye hani çöreklenmek, üşüşmek, kapaklanmak, bir şeye kapaklanmak. Tekaase arkadaşlar an harfi C ile kullanılır. Enteresandır. Bu da ihmal etmek. Yani şu ehmele aynı manada. Dolayısıyla arkadaşlar altmışıncı sorumuz Ceyhan. Yani inkebbe. Kapaklanmak yani kendini vermek idi ya hani. Bir şeye abanmak Türkçe'de belki. altmış iki. Ba'da kıraatin nasıl yumkinul kavlu inne. Metni okuduktan sonra söylenebilir. El üstaz, innel üstaze Sezgin, Profesör Sezgin, yuaddu minel müerrihin ellezine ekkedu ala darureti teessürü bil hadareti garbiyeti. Batı medeniyetinden etkilenme zaruretine vurgu yapan tarihçilerden sayılır. Batı medeniyetinden etkilenme değil, Arap İslam medeniyetinin Batı'yı etkilemesinden bahsediyor. A şıkkı ters. İnne dirasatilleti ecrahal üstazu Sezgin, Üstad Sezgin'in vermiş olduğu, yapmış olduğu araştırmalar kânet mu'zamuha, mu'zamuha onların birçoğu idi, ne idi? Fi mecalil lugatil arabiyyeti, Arap dili alanında ve tedrisiha fil garbi ve batıdaki eğitimi hakkında idi. Yanlış değil mi? Arap diliyle alakalı bir olay yok. Arap İslam kültürüyle alakası var. İnne ziyaratilleti kâme bihel üstazü Sezgin. Üstad Sezgin'in yapmış olduğu ziyaretler kâne yestehdifu minha, bu ziyaretlerden hedefliyordu. Et-taarrufa alel hadaratil garbiyeti, Batı medeniyetini tanımayı hedefliyordu. Adam zaten Almanya'da yaşıyor. Böyle bir bilgi yok. İnnel üstaze Sezgin, Üstad Sezgin beyyene açıkladı fi muhadaratihi, konferanslarında neyi açıkladı? Devral ulemâil müslimine. Aha burası bak güzel. Fil ikla'il hadariyil garbiyyi. Müslüman alimlerin, bilginlerin Batı medeniyetini zıplatmada yani hamle yapmasındaki rolünü açıkladı. Evet, bu metne göre tam birebir arkadaşlar örtüşüyor.
İnnel buhuselleti ecrahal üstazu Sezgin, Profesör Sezgin'in yapmış olduğu araştırmalar kânet muktasıraten sınırlıydı. Alel menhecil akademiyyil garbiyyi ve tesiratihi. Batı akademi e, yöntemine ve onun tesirlerin ile Batı akademi yöntemi, tarzı ve onun tesirleri hakkında sınırlıydı. Öyle bir akademik araştırma adamın derdi yok zaten. E, rahmetli Sezgin'in derdi Arap İslam medeniyetinin batıya olan katkısı ve batıya olan desteğinden bahsediyordu.